سلام دوستان گرامی، عصر بخیر، حال شما چطور است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Bu kez sizlere Anadolu Ajansı'nın Farsça haber sayfasından شمار قربانیان کرونا در افغانستان به 1183 نفر رسید başlıklı bir haber, kısa bir haber, kısa ve kolay diyebileceğimiz bir haber metnini okumaya çalışacağım. Önce bununla ilgili bazı kelimeleri görelim. Korona ile ilgili bir haber yine. Bu haber zaten çok işlendi. Ama yine de burada geçen kelimeleri şöyle bir hatırlayalım. İptila, yakalanma. Efsayiş yaften, artmak. Ba terhisi, taburcu edilmesiyle. Terhis yani izin vermek, izin verilmek anlamına terhis. Fakat hastaneden taburcu edilmek ile ilgili olarak kullanıldığından dolayı taburcu edilmesiyle diye tercüme ettim. Berin esas, buna göre, bu esasa göre. Bihbud yaftegan, iyileşenler. Pandemi, salgın, pandemi. Tebdil şoden, dönüşmek, B ile kullanılıyor. Can bahtegan, vefat edenler, hayatını kaybedenler. Haberguzari, haber ajansı. Şinasayi, tanı. Şuyu, yayılma. Teyye ittilaiye-i, bir bildiri yayınlayarak ya da bir bildiride. Teyye şebane ruzi guzeşte, son 24 saatte, geçen 24 saatte. Teyye müddeti kutahi, kısa sürede, kısa süre içerisinde. Kurbaniyan, vefat edenler. Gofteni, söylemeye değer ya da söylenmelidir, söylenmesi gerekir, söylemek gerek. Mubtelayan, yakalananlar. Mecmu, toplam. Movrid, vaka. Vizaret-i Bihdaşt, Sağlık Bakanlığı.
Evet arkadaşlar, haberimizin kısa linki de bu şekilde. Orada bu adresten de girerek haberi görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, haber metnimizle ilgili kelimeleri bu şekilde gördükten sonra metnimize geçebiliriz. Evet. شمار قربانیان کرونا در افغانستان به 1183 nefer resid. Afganistan'da koronadan vefat edenlerin sayısı 1183 kişiye ulaştı. شمار müptelayan be korona der Afganistan. Afganistan'da koronaya yakalananların sayısı, müptelayan yakalananlar anlamında. Ba şinasayı çihil movrid cedid, 40 yeni vaka tanısıyla, burada şinasayı tanı, movrid de vaka anlamında kullanıldı. Teyyi şebane ruzi guzeşte, son 24 saat içerisinde be 35.503 nefer, 35.503 kişiye ve şumare kurbaniyan nis ve vefat edenlerin sayısı da be 1183 nefer efsayiş yaft. 1183 kişiye yükseldi. Efsayiş yaften artmak anlamında. Burada da yükseldi anlamını verdim. Haberimizin tarihi 20.07.2020. Evet. Evet arkadaşlar. Haberimize devam edelim. İstanbul Haberguzari Anatoli. Anadolu Haber Ajansı. Haberguzari haber ajansı anlamında. Vezareti Behdaşti Afganistan, Afganistan Sağlık Bakanlığı, Vezareti Behdaşt Sağlık Bakanlığı. İmruz bugün Duşenbeyi Bistumi Culayi 2020, yani 20 Temmuz 2020 Pazartesi günü Teyye İttilaiyeyi bir bildiride, bir bildiri yayımlayarak ilam kerd. Şunu bildirdi, şu açıklamada bulundu.
Teyyi 24 saat güzeşte, son 24 saat içerisinde, son 24 saatte ba septi 40 mورد دیگر ابتلا به ویروس کرونای جدید کووید 19 در کشور, yani ülkede yeni koronavirüsü Covid-19'a 40 yeni yakalanma vakasının daha kaydıyla amari kulli müptelayan, yakalananların bütününün sayısı, yani bütün yakalananların sayısı be 35,503 nefer resid. 35.503 kişiye ulaştı. Burada amar istatistik anlamına gelmekle beraber burada sayısı demek daha uygun gözüküyor. Berin esas buna göre teyye şebane ruzi güzeşte, son 24 saatte ba fovti du bimari koronayı diger, iki yeni koronalı hastanın ölümüyle, yani iki koronalı hastanın daha vefat etmesiyle, fovt vefat, diğer de burada daha anlamında uygun gözüküyor. Mecmui can bahtegani in bimari der Afganistan, Afganistan'da bu hastalıktan canını yitirenler, hayatını kaybedenlerin toplamı, mecmu toplam, can bahtegan da vefat edenler, hayatını kaybedenler ve hezaru sedu heştadu senefer, 1183 kişiye reside est, ulaşmıştır. Hemçunin aynı şekilde ba terhisi 22 bimari koronayı ez bimaristan, hastaneden 22 koronalı hastanın taburcu edilmesiyle, ba terhisiye taburcu edilmesi dedim. Şumari kulli bihbud yaftegan derin kişver, bu ülkedeki iyileşen, bütün iyileşenlerin sayısı, bu ülkedeki bihbud yaftegan, iyileşenler, kul de tamamı, hepsi. Bu ülkedeki bütün iyileşenlerin sayısı Be 23,663 nefer. 23.663 kişiye efsayiş yaft. Yükseldi. Efsayiş yaft'tan daha önce de geçmişti. Normalde artmak anlamında fakat burada yükseldi demek daha uygun. Gofteni est yani söylenmeye değerdir. Söylenilmesi gerekir. Söylemek gerek. Neyi? Bimari Covid-19, Covid-19 hastalığı yani yeni koronavirüsten kaynaklanan hastalığın adı bu. Nuhustin bar ilk olarak der December 2019, 2019 yılı Aralık ayında der şehri Wuhan, Wuhan şehrinde merkezi Ustani Hubei Çin, yani Çin'in Hubei vilayet merkezi Wuhan şehrinde müşahede görülmüş olup, müşahede edilmiş olup, teyyi muddeti kutahi kısa sürede, kısa bir süre içerisinde başuyu derbiş az 210 kişver 210'dan fazla ülkede yayılmak suretiyle yayılarak tebdil be pandemi şod, salgına dönüştü. Evet, haberimiz bu kadardı. Bir hatırlama mahiyetinde oldu bizim için. Hemen haberimizin başlığına geri dönelim. Evet. Evet. شمار قربانیان کرونا در افغانستان به 1183 nefer resid. Evet. Afganistan'da koronadan vefat edenlerin sayısı 1183 kişiye ulaştı. Başlıklı Anadolu Haber Ajansı'ndan almış olduğumuz, Farsça sayfasından almış olduğumuz haber metnimizde bu şekilde okumuş olduk. Bir sonraki haftanın gündemiyle ilgili haber metninde görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar. Hoda nigehdar ve ümmidi didar.